Evet, tüm takipçilerime, danışanlarıma merhabalar. Bugün bir yüz epilasyonu yapacağız. Çene altı, boyun epilasyonu. Ee, gördüğünüz gibi izleri var danışanımın. Ee, kahverengi kahverengi izler. Ee, daha önce farklı bir merkezde epilasyon yaptırmış. Sonucu böyle olmuş. Birazcık kendisine soralım. Evet Esra Hanım, sizi dinliyoruz.
Çok önceden ben Sibel Hanım'a geliyordum zaten. Ondan sonra farklı sebeplerden dolayı başka bir yere gitmek zorunda kaldım. Fakat şu an tekrar yer açtığını duyunca <laughs> koşa koşa <laughs> hemen onun yanına geldim. İnşallah daha fazla lekelenmeden bir çözüme kavuşacağız.
İnşallah efendim. İğneli epilasyonda doğru uzman, doğru cihaz çok önemlidir. Ee, bunlar sağlandığı takdirde yüzde yüz kıllarınızdan kurtulursunuz. Ama e, yanlış uygulamalar gördüğünüz gibi böyle izlere sebebiyet verebiliyor.
Maalesef. <laughs>
Hoşça kalın, takipte kalın.